Merhaba, 29 Kasım 2021 Pazartesi günü, haftanın ilk günü arkadaşlar Bursa At Yarışları'yla beraberiz. Bursa'da 6 koşulu bir program var. Herkese iyi haftalar diliyoruz.
Allah'ım sabırlar versin.
İnşallah bereketli ve bolluk dolu, sağlıklı geçer bu hafta ve değerlendirmelerimizle de hemen başlıyoruz burada.
Allah'ım sabırlar versin. Hayır, bana kendime. Allah'ım sabırlar versin. Amin.
Bursa'da tüm koşular gördüğünüz gibi kum pisti arkadaşlar.
Tövbe tövbe yarabbim.
Birinci koşu saat 2.30'da 14.30'da başlıyor.
Vallahi kendimi çok kötü hissediyorum.
Ve saat 17'de de son koşuyla beraber altılı ganyanımız bitiyor.
Acayip kötü hissediyorum.
Evet, şimdi dolu bir program var gibi gözükse de biz yine de biraz daha böyle basit indirgemeye çalıştık.
O kadar kötü hissediyorum ki havalara uçsam. Her tarafım.
Saat 14.30'daki bu koşu handikap 14, 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum piste çıkacaklar.
Boynum
Bu 12 tane safkan içerisinde arkadaşlar 2 numaralı Arda'nın Ateşi normal şartlar altında alternatif olarak bankoyla başlayabileceğiniz bir safkan.
Keşke bir anda böyle yer kaymasaydı diye.
Eğer bir hata yapmazsa normal şartlar altında Arda'nın Ateşi Mustafa Çiçek'le. Çünkü Mustafa Çiçek de bu aralar çok durdu, çok geri gitti. Bizi tek düşündüren Mustafa Çiçek'in formsuzluğu burada. Normalde Arda'nın Ateşi burada bu koşuyu kazanması lazım. 4 tane rakibi var bunun. Eğer buraya banko yazmayacak olan safkan, yani banko diğer kim yazılabilir derseniz eğer burada diğer safkanlar. 1 numaralı Acarer burada Okan Gökçe ile 3 numaralı Kırat Bey Kadir Tokaçoğlu ile 4 numaralı Kılıç Faro Cemal Paso ile ve son olarak da 11 numaralı Ateş Alan Nevzat Avcı ile arkadaşlar. Şimdi burada normal şartlar altında 2 numara dedik ama 1, 3, 4 ve 11 diyoruz. Bu atların dışında ya, sürpriz arayanlar arkadaşlar burada 2 tane daha at var. Formda olan 2 tane daha at var burada. 8 numaralı Babadino ve 7 numaralı Oğlum Ferhat da burada bu koşuda bir sürpriz yaparsa çok sürprize açık bir koşu bu normal şartlar altında. Yani 2 düştüğü anda 1, 3, 4, 11 ve artı 7 ve 8'in de burada devreye girmesi hiç de abartı olmaz.
Hadi Roblox.
Hatta 6 numaralı Ayhan Kurşun'un mini Suvari Kız hayatının ilk koşusunu kazanmış bir safkan olarak bir daha da bir şey yapmadı gözüküyor ama bilmiyorum, kendini geliştirmişse eğer ki burada baktığımız zaman Suvari Kız'ın 52 günlük bir arası var.
Birlikte Roblox oynayalım mı?
Eğer bu süre zarfında kendini geliştirmişse burada gerçekten güzel bir sürprize imza atabilir. O yüzden çok dikkat diyoruz arkadaşlar. Bu ayakta bol bol at yazmanızı tavsiye ediyoruz. Böyle haftanın ilk koşusu diyebiliriz buna. Ciddi bir sürprizle başlanabilir. Evet, ikinci koşuya geçtiğimiz zaman maiden bir koşu bu. Dişi iki yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. Yine 15 tane safkan var arkadaşlar. Burada 9 numaralı Moon Power Ayhan Kurşun'la ve 4 numaralı Cosmic Storm Mahmut Turan arasında bir mücadele bugünkü yarışı galibini belirleyecek olarak görüyoruz. Yani 9 ve 4 dışına kolay kolay çıkmayacağı şeklinde bizim bir fikrimiz var. Şimdi bu 9 ve 4'ün dışında eğer at yazmak isteyenlere tavsiyemiz bizim. Biz 9 ve 4 olarak geçeceğiz burayı. Bunun dışında at yazmak isteyenlere tavsiyemiz nacizane tavsiyemiz arkadaşlar. Bursa'da belirli zamanlarda koşular kazanan Onur Öztürk'ün bindiği bu Private Entry 11 numara. Yine burada 3 numaralı Chicabella Lionheart yavrusu Tugay Alıcı'yla son kum koşusunu üçüncülük yapmış ama 2 aylık bir arası olan Chicabella muhtemelen belki nefes aldırma çıkartıyor, belki de yarışa gidecek, bilemeyiz. Ve 2 numaralı Carpe Diem arkadaşlar. Carpe Diem Baby Nurettin Şen'le, bu da bu safkanın da burada dikkat edilmesi lazım ve ilk kez hayatında ilk kez koşacak olan üzerine tecrübeli bir jokeyin bindiği Smart Robin yavrusuna biniyor 13 numaralı Robin Star. Yine burada güne sürprizle devam edebilirler arkadaşlar. Bu ilk iki koşuyu çok bir sürpriz biteceğini düşünüyoruz. 9 ve 4'ü biz yazacağız. Yani size öyle veriyoruz. Ama ilk iki ayaktaki bu durumda gerçekte altılı ganyanı yukarıya taşıyacak ve ikramiyeyi yükseltecek atların gelme ihtimalini çok yüksek görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi <coughs> özür dilerim. Üçüncü koşudayız. Şartlı 4. Dişi safkanlar 3 yukarı İngilizler. 1800 kum başlığımız var burada da. Evet, yine zor bir koşu burada bizi bekliyor arkadaşlar. Burada 4 numaralı Powerbank Alican İnci ile normal şartlar altında bu koşuyu kazanması gerekir arkadaşlar. Alternatif bank olarak düşünebilirsiniz. Arkasından 13 numaralı lider Cemal Paso'yla, 5 numaralı Pixie Selim İpek'le ve 6 numaralı Melina Hanım Kadir Tokaçoğlu'yla. Burası için bu 4 at yeterli olacaktır. Daha da eğer burada da sürpriz arayanlar varsa 8 numaralı Queen of Flowers, 3 numaralı Latika, 1 numaralı Daniel's Daughter ve 2 numaralı Balance Görkem Özçelik'le arkadaşlar. Görkem Özçelik gerçekten çok formda. Dün İzmir'de resmen şov yaptı. Gerçekten. Burada 4, 13, 5, 6 diyoruz ama sürpriz arayanlara da 8, 3, 1 ve 2'yi içerisinden atları seçmelerini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk 3 ayak gerçekten çok zor burada. Şimdi 4. koşudayız. Kısa vadeydi. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum başlığımız var. Arkadaşlar burada 1 numaralı Kathan Saadettin Boyraz'la günün çok net bir bankosu. Tek rakibi 2 numaralı Kamus. Burada 1 numaralı Kathan'ın bu koşuyu Usta Jockey ile alacağını düşünüyoruz. Zaten daha evvelden de var. Saadettin Boyraz'ın daha evvelden de bu safkana binmiş. Evet, burada 1 numaralı Kathan arkadaşlar günün bankosu. 5. koşudayız şimdi. Tabela ayağı. Şartlı 5, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada 4 numaralı Satoshi Mahsun Demirbaş'la alternatif bir banko arkadaşlar. Ya bu belki de banko yapacağız onu da. Ancak burada eğer kendini geliştirmişse bir 3 numara var. Magic Spear, Mustafa Çiğ'in bindiği. Melis Kurtel Emin ekürlerinin. Yani bu 42 günlük arada ileri gitmişse bu safkan arkadaşlar 4 numarayı yani Satoshi'yi geçebilir. Bir de kum performansı bilinmeyen yine Deniz Kurteller'in bu sefer. Yani Kurtel ekürlerinin yine yani gizli ekürü bunlar bildiğiniz gibi. 7 numara Grand Mission var. Onda bir 17 günlük arası var. İki tane çim yarış gördü. Bir şekilde saf bir Amerikan orijin safkandan bahsediyoruz. O yüzden arkadaşlar burada biz işimizi sağlam yapalım. 4, 3, 7 diyelim burada ve böylece hiç diğer safkanlara herhangi bir şans tanımayalım. 4, 3, 7 diyoruz buraya. 7 atın 3'ünü yazıyoruz. En garanti bu şekilde bize göre geçmek gerekiyor. Evet, şimdi son koşudayız. 6. koşudayız. 6. koşu şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pist başlığımız var. Evet, gördüğünüz gibi burada tam 4 adet ekürü var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dilek Buran hanımefendinin bu safkanları. Burada Onur Atmaca, Eren Kadirler, Mustafa Manav ve Tugay Alıcı gibi geri plandaki jokey arkadaşlar ve aprantiler üzerinde gördüğünüz gibi var. 7 numaralı Zilan Sun bizim ilk atımız. Ayhan Kurşun'la muhtemelen de bu yarışı kolay kolay bırakacağını düşünmüyoruz bu Zillion Sun'ın. İlk atımız bizim. 6 numaralı Lightning Enerji Halil Kaplan'la. 1 numaralı Demented Kaan Can Gökçe ile.
10 numaralı Kup Dönör Mahmut Turan'la, 5 numaralı Sert Yıldırım Mustafa Çiçek'le, 9 numaralı Cool Silver Sercan Tırpan'la ve arkadaşlar burada yani yaparsa bir tek Vahit Usta hani bir atraksiyonda bulunur. Dileyenler, biz ekürlerin geleceğini pek inanmıyoruz ama dileyenler 12 numarayı da buraya ilave edebilirler. Zilin Sun'dan burada çok iyi bir koşu bekleniyor. Zilin Sun arkadaşlar 7, 6, 1, 10, 5, 9 eküler dedik ve burada yeri olanlar yani sürprizli gözüküyor şu an tabii. 32 handikap puanlı 8 numaralı Baba Mickey'i de kuponlarına yazmaları lazım. Böylelikle orada da pencerede olmamış olacak. 5, 6, 7, 8, 9 diye direkt olarak çıkacak. Baba Mickey'den de Cemal Paso'nun bindiği bu Victory Gallop yavrusu arkadaşlar yabana atılmaz. Ters bir koşu gelebilir. Evet. Böylelikle Bursa ile ilgili de görüşlerimizi burada noktalandırıyoruz. Gerçekten çok zor bir gün ve çok iyi verecek arkadaşlar bu altılı. Bakalım inşallah bizim üyelerimiz, yarış severlerimizden birçoğu bu ikramiyeyi kazanır diyelim. En fazla ihtiyacı olan en önce alsın diyelim arkadaşlar. Hepinize iyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın diyorum. Herkese bol şans diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.